Merhabalar. Yeni bir videomdan hayırlı cumalar. İnşallah iyisinizdir. Ben de iyiyim. Bugün beraber yaprak toplayacağız. Kaç gündür değil de hemen hemen bir aydır bekliyorum. Sağ olsun bir arkadaşım gelip kendine yaprak toplayacaktı ama gelmedi. Yapraklar çok çok oldular. Ee, bu sene üzüm, bu sene asmam biraz üzüm tutmuş. O üzümlerin güneş görmesi lazım. Ben zaten asmamı gölge bir yere dikmişim. Özellikle buraya diktim ki gölge yerde daha da yaprakları güzel oluyor. Ama hiç üzüm beklemiyordum bu asmadan. Bayağı da üzüm tutunca bu sene hiç yaprak bırakmıyorum üstünde. Bunlar da gül kestim. Onları da dikmek istiyorum. Bunlar da gölgeyi sevdiği için sedumlar orada da güzel olmuş. Neyse yapraklara geçelim. Üzümlere bakalım beraber. Bu üzümlerin güneş görmesi lazım. Yaprakları bugün toplamam lazım. Çok çok dalı var. O dalları kesmem lazım. Arkadaşımız gelip topla, arkadaşım gelip toplamak istiyordu. Toplamadı. Ben neyse bugün toplarsam artık yarısını ona gönderirim. Yarısını da kendim alacağım. Bugün bayağı dal filan keseceğim. Çünkü çok gögerdi. Kaç gündür hiç mi hiç yağmur durmadı. Bunlar da yağmur suları. Bayağı şu gördüğünüz büyük büyük kova değil de kova diyelim. Bu kocaman kovalar doldular. Diğerlerine aktardık. Şu anda bu ikisi yarım ama bu gece de çok yağacak. İkisi de dolar. Üzümleri görüyorsunuz. Hep beraber bir maşallah diyelim. Maşallah, subhanallah. Allah yedirmeyi nasip etsin. Nazarlardan korusun. Uğur böceğimizin keyfi yerinde salım salım sallanıyor. Bulmuşken güzel bir havayı dedim ben bu yaprakları toplayayım. Önce bir çekim yapayım. Sonra yaprakları toplayacağım. Birbirinin yanına dizeceğim üst üste. Sula, sudan geçireceğim. Tuzlu sudan. Sonra da küçük şişelere koyacağım. İşlemi hep beraber ve işlemi yapacağım ve hepsini de videoya çekip göstereceğim.
Bu çiçeğimi bile şu köşeye aldım. Çünkü çok yağmur yağıyor. Aşırı yağıyor. Binlerce kez şükürler olsun Allah'ın rahmetine. Ama tabii ki çiçeklerimi köşelere aldım. Biraz korumam lazım. Arada bir gelip sirkelemem lazım. Yağmur onları çok yıpratıyor. Sakız sardunya da yağmuru sevmiyor. Genelde çiçekler az yağmuru sever. Nemli durum kalmayı severler. Köşede çok çok güzel olmuş. Ben de kaldırıp asmadım daha. Yağmurun durumuna bakacağım. Şimdi birazdan videomu kapatıp yaprak toplayacağım. Kaktüs ektim arkadaşlar. Benim kaktüslerim hiç olmuyor. Bilmiyorum neden. Bir dal da reyhan ektim. Reyhan oluyor. Reyhanı bu sene çok geç bulabildim. Ama kaktüslerimize bakacağız. İnşallah bu sene olurlar. Başka diğer çiçekleri daha iyi beceriyorum. Daha iyi yetiştiriyorum. Yapraklarımı topladım arkadaşlar. O arada göstermedim. Videolar çok uzuyor. Ondan sonra dizdim. Bunlar küçük olanları. Bizim kendi yöremize özgü bir tane yemeğimiz var. Onu yapacağım. Arka kısma da sarmalıkları dizdim. Şu anda da sarmalıklara geçiyorum. Sarmalıklar daha da büyük yapraklar, daha taze olanlar. Arkadaşımı beklemeseydim yaprakları daha taze koparacaktım. O alsın. Ondan sonraki yaprakları ben koparırım dedim ama kısmet olmadı. Bugün yarısından fazlasını ona gönderdim. Ben çok az aldım. Çünkü benim kendi bahçemde var. İstediğim zaman gidip dalından koparabiliyorum. Küçük küçük şişeler doldurabiliyorum. Şu anda sarmalıklara geçiyoruz. Şu arka kısımdakiler de sarmalıklar. Tabii ki burada büyük görünmüyor ama kocaman kocaman yapraklar var aralarında. Şimdi bunların hepsini bir tane legenime dizeceğim. Kettle'da kaynayan kaynar suyu ekleyeceğim. Çekim yapıyorum, indiriyorum, legenime koyacağım. Sonra da işte arkadaşlar çok güzel yapraklarımız sağ olsun. Bir teyzemiz hepimize birer dal ekmişti ve yeşerince de bizlere vermişti. Allah rahmet eylesin. Ziva teyzemizin mekanı cennet olsun. Çok severdi bu işleri.
Şu anda da legeni, legenime dizdim arkadaşlar. Büyükleri alta dizdim. Küçükleri de yukarıya dizdim. Dizdiğim her yaprak dizimin yanına da bakar mısınız? Birazcık tuz koydum. Ben hep böyle tutuyorum. Yapraklarım da çok güzel tutar. Bütün arkadaşlarım biliyor. Hiçbir çürüme olmaz. Ben yapraklarımı iki çeşit yapıyorum. Birini böyle yapıyorum. Birini dalından kopardığım gibi yağmur yoksa, kurularsa direkt kavalı kavanozlara koyuyorum. Laylon kola kavanozlarına. Onlar daha da güzel duruyor. Şu anda kettle'da kaynar suyu ekliyorum. Gördüğünüz rengi nasıl değişti arkadaşlar. Buradaki bütün yaprakları böyle, bütün yaprakların rengi böyle değişmeli. Çünkü su almayan yaprak değişemez. Biraz sonra inşallah bakarız beraber hepsi değişmiş mi? Bundan iki üç kettle lazım. Kaynar haliyle döküyorum arkadaşlar. Genellikle kök kısımlarına denk getiriyorum. Çünkü üzüm yaprağını bastığınız zaman bir kavanoza genelde bozduran kökleridir. Şu anda da dizime başladım. Çünkü video çok uzuyor. Kısa kısa kesmem lazım. Bir tane kavanozu doldurdum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi köklere tekrardan birazcık da tuz koyuyorum. Ve böyle yuvarlak sarıyorum ben. Küçük şişelere koyuyorum. Çünkü benim çocuklarım öyle çok sarma yiyen çocuklar değildir. Her zaman açtığımda bir kavanoz bitsin istiyorum. Küçük küçük koyuyorum. Arkadaşlar kavanozlarımı doldurdum. Kapaklarını kapattım. Tekrar kettle'de suyumu kaynattım. Gördüğünüz gibi üstüne döküyorum. Döktükten sonra artık onları kaynatmama, başka bir şey yapmama gerek yok. Aynen böyle yaparsanız gerçekten de çok güzel yapraklar elde etmiş olursunuz kış için. Videoma abone olmayı, yorum yazmayı, like tuşuna basmayı unutmayalım. Yorum yazmayı da unutmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Allah'a emanet olun. Diğer videoda görüşmek üzere.